Selamlar millet. Bugün Valorant'ta VAN dokuz bin üç hatasının nasıl giderileceğini göstereceğim. Yani elimden geldiğince. Ben her tarafa baktım. Hiçbir sonuç bulamadım. Yani buldum ama son raddeyi söylememişler. Onu göstereceğim. Gigabyte ekran kartında nasıl VAN dokuz bin üç hatası giderilir? Hemen iki dakikalık bir videoda. Umarım çözebiliriz. Video biraz amatör ama olsun. Genelde amatör videolarda bu tarz şeyler çözülüyor. Aynı kombi bakımcısı videosu gibi oldu ama olsun.
Merhaba millet. VAN dokuz bin üç hatası nasıl çözülür ona bakacağız. Su bir yaklaşır mısın? Şu Windows R tuşuna basıyoruz. M S I Info. M S I Info otuz iki. M S I Info otuz iki bunu yazın. Başlatın arkadaşlar. Şurada güvenli ön yükleme kısmı bu kapalı olacak büyük ihtimalle size. yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz hatta. Bunu nasıl açacağınızı göstereceğim anakarttan. Bura size kapalı olacağı için bilgisayarı yeniden başlatın. Bilgisayar yeniden başlarken ya F on iki ya da Del tuşuna basarak BIOS'a girmeniz lazım. Basmaya başlıyorum. <laughs> Girdim. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> hiçbir şey söylemeden işini yaparız. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şu kısma geliyoruz. Setting kısmına. İlk önce buradan diğerleri işte. Türkçe değilse bunu Türkçe yapın. Diğerlerine bir enter çekiyoruz. Sonra altta şu aktif mi değil mi ona bakın. Aktif değilse bunu aktifleştirin arkadaşlar. Pasif olmasın. Detaya bak. Sonra buradan Secure Device Support. Bu kısmı yani. Şöyle geçelim şimdi oraya. Bu kısmı da Disable ise Enable yapın arkadaşlar. Yani etkinleştirin. Şu bot kısmına giriyoruz arkadaşlar. Bot kısmına. Sonra güvenli ön yükleme kısmı var şurada gördüğünüz gibi. Oraya gelin. Enter'a basın. Burada e, bu etkin, bu aktif değil yazacak. yüzde doksan beş yine ben yüzde beş hata payı veririm diye. <laughs> Tamam mı? Sonra bu alta gelin arkadaşlar. Bu standartta oluyor. Bunu custom yapın. Sonra şu alttaki Restore Factory Key kısmına gelin. Enter'a basıyorsunuz. Tekrar Enter'a basıyorsunuz. Bilgisayar kendini kapatacak zaten. Tekrar açılacak ve ondan sonra bakmanız gereken bir yer var. Eğer olduysa bir beğeninizi alırım. Sonra işlem tamam. Artık girebilirsiniz oyuna. Evet, dediklerimi yaptıysanız tekrardan bilgisayarı açın. Windows R'ye tekrar basıyoruz. M S I Info otuz iki. O zaten otomatik kayıtlı olacak. Enter'a basın. Burada güvenli ön yükleme kısmı açık olacak arkadaşlar. Bu olmadıysa alta yorum yazın. Onunla yine ilgileniriz. Ve kanala abone olup bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi valolar. <laughs> Eğer Discord sunucuma gelirseniz size birebir yardımcı olabilirim yani.